Canlı olarak ekranlarımızı başında izliyoruz. Değerli izleyiciler, sizlerin de ekranlarınızdan takip ettiğiniz üzere TürkSat 4A fırlatılmış bulunuyor. Türkiye'nin 5. uydusu TürkSat 4A Kazakistan'daki Baykonur uzay üssünden fırlatılmış bulunuyor. Umuyoruz ki başarılı bir fırlatma anı olur. Türkiye'nin uzaya gönderdiği 5. uydu unvanına şahit olacak aynı zamanda TürkSat 4A. Ve tarihi bir ana şahitlik etmiş bulunuyoruz şu dakika itibariyle. Umuyoruz ki hedeflenen yere başarıyla ulaşır. TürkSat 4A'nın hedeflenen beklentiler gerçekleşir diyoruz. Evet. Yılın ikinci yarısında bu arada değerli izleyiciler TürkSat 4B uydusunun da fırlatılması bekleniyor ve Türkiye'nin yine haberleşme alanında önemli bir gelişme vesile olacak. Kapasiteyi 3 kat artırmış olacak Türkiye'deki haberleşme alanında. Dolayısıyla uyduların tam kapasite çalışmaya başlamasıyla da tabii Türkiye'nin internet erişimi de bir nevi daha da kolaylaşmış olacak. Evet, yine başka bilgiler aktaracak olursak sizlere TürkSat 4A ile ne hedefleniyordu, ne gerçekleşecekti? Türk televizyon ve radyo kanallarının yayınları bu vesileyle artık Avrupa ve